Tamam, tamam, tamam. Gel geçelim şöyle, gel. Derin nefes al, derin derin. Kendine gelmen lazım. Duydun mu beni? Senin benim yanımda olman lazım şu anda. Aklına, gözlem yeteneğine ihtiyacım var. Gel otur. Otur şöyle şurada biraz sakinleş. Tamam mı? Ben şimdi geliyorum hemen. Geldiğimde de birlikte içeri gireceğiz. Kendi araştırmamızı yapacağız. Anlaştık mı? Hah, toparla kendini. Hadi geliyorum şimdi. Nasıl oldun?
Daha iyiyim.
İyisin değil mi?
İyiyim.
İyi, iyi. Cinayet mi sence?
Cinayet tabii ki.
Yok, değil. Adam cinnet geçirmiş, önce karısını vurmuş, sonra da kendini. Neden anlatayım mı? Eğer cinayet olursa Orhan'ın şebekeyle bağlantısı ortaya çıkmasın diye beni bu davadan uzak tutarlar. Davayı da organizeye verirler. İçeride köstebekleri olduğunu biliyoruz. Ama eğer intihar olursa...
Biz gözlemlerimizi yapabiliriz. Kimsenin gözü de üstümüzde olmaz.
Aynen öyle. Sen bu anahtarı almak için girdiğinde parmak izi falan bırakmadın değil mi?
Dikkat ettim. Ama yine de bakarım.
İyi, iyi. İz bırakmamamız lazım. Çok dikkatli ol, tamam mı?
Hı. Tamam.
Sana güveniyorum. Evet, silah sesi duydum. Ee, Etiler, Etiler. Erguvan Sokak yirmi üç numara. Heh. Kolay gelsin, kolay gelsin. Tam ne bakıyorsun hala? Yok diyorum, burada kamera yok. Gel şuraya.
Farkında mısın? Az önce bir suç işledik.
Tamam, merak etme. Bir şey olursa ben üstüme alırım. Sana bir şey olmaz.
Benim onu kastetmediğimi çok iyi biliyorsun.
Başka çaremiz mi kaldı? Ne yapalım? Kime güveneceğiz sen söyle.
Mehmet Amir.
Yok olmaz.
Ona güvenmiyor musun?
Olmaz olmaz, sen Mehmet Amir tanımıyorsun. O kural dışı iş yapmaz. Kurallara uyarak şebekeyle baş edemeyiz. Risk almamız lazım.
Farkındayım ama...
Aması maması yok. Yok. Böyle olacak. Tamam mı?
Bunlar benim canımı aldı ya. Kardeşimi aldılar benden. Ben senden başka kimseye güvenemem şu anda. Yeterli kanıtı da toplayana kadar bu bizim aramızda sır olarak kalacak seninle. Tamam mı?
Tamam.
He, he, he. Ama bana bir söz vermeni istiyorum.
Ne sözü?
Kendini ateşe atmayacaksın. Eğer birisi ateşe atlayacaksa ben olacağım. Söz mü? Söz mü? Hadi bakalım başlıyoruz. Efendim Nermin?
Başkomiserim bir ihbar geldi. Bir vatandaş silah sesi duymuş.
Ha öyle mi? Nerede Nermin?
Ee, Etiler Erguvan Sokak, No yirmi üç.
İyi tamam. Tamam sizin gelmenize gerek yok. Biz İpek Hanım'la gideriz, yakınız zaten.
Tamam başkomiserim.
Hadi bakalım sonumuz hayır olsun. Çok belli ediyorsun çok. Bir de psikolog olacaksın ya.
Ne yaptım, ne yaptım ben?
Allah Allah. Ne yap? Böyle saçlarla böyle oynamalar falan.
Bir şey yapmadım. Saçımla oynamışım. Ne var ki bunda?
Ya bir şey gizlediğin belli belli.
Ben yalan söylemeyi beceremiyorum. Gizli gizli işleri beceremiyorum işte.
Pardon. Ben seni tanıdığımdan beri gizli işler peşindesin ya. Allah Allah.
Siz de çok belli ediyorsunuz. Çok şüphe çekiyorsunuz. Normalde bir dosyayı bu şekilde kapatmazsınız ama bunu hemen kapatmak istiyorsunuz. Normal prosedür neyse onu yapmamız gerekiyor. Yani mali durumlarına bakmamız gerekiyor. Evdeki insanlarla konuşmamız lazım. Eve gittik biz. Eve gittik. Oradaki kadın bizi tanıyor. Oradaki kadın bizi tanıyor. Biz bunu atladık.
Ha. Doğru. Harbiden ha. Atladık.
Bittik biz. Bittik. Biz bittik, fark edecekler. Bizim oraya gittiğimizi fark edecekler. Buldular bizi. Buldular.
Sende panik atak mı var?
Yok panik atak falan bende. Yok.
E tamam bir sakin ol o zaman ya. Allah Allah. Hallederiz. Sanki bir şey oldu yani.
Ee, şu videodaki kızı bulmamız lazım ama nasıl?
Orhan'la konuşmamız lazımdı. Maalesef geç kaldık.
Buldum. Buldum, galiba buldum. Ee, videoda kızın dövmesi çok belli. Dövmeden bulabiliriz belki.
Dövmeden yürümek zor ya.
E, şu videoyu bir açar mısın? Bak şimdi buna.
Tamam, anlıyorum da dövmeden yürümek zor.
Bu çok tanıdık bir şey. İşte bu neydi bu? Buldum. Buldum. Bu Reza Hematirad'ın tablosu. Ben bunun sergisine gitmiştim. Bu resmi çok net hatırlıyorum. Yani tek bir kusur bile yok. Bir ressamın eserini en ince ayrıntısına kadar işlemiş bir dövmeci arıyoruz. Dövmecileri çok iyi tanıyan birini bulabilirsek çok iyi bir ipucu yakalamış olabiliriz.
Tanıyorum öyle birini. Hadi gidelim.
Ee, su almaya gelmiştim ben.
Umarım buraya gelmez. Gitti galiba.
Sen niye kilitlendin ya?
Ee, ben bir şey düşünüyordum. İyi geceler.
Ha Nermin. Tam Mehmet Amir'e de ki terapiler çok yoğun geçiyormuş de. Yarın birlikte emniyete geleceklermiş de. Tamam mı?
Her şey yolunda mı başkomiserim?
Yolunda yolunda. Elinizde cinayet var, onunla ilgilenin hadi.
Tamam başkomiserim, ablasının adresini aldık. Akşam Umut'la bir uğrayacağım.
İyi tamam, dikkatli olun.
Irmak'la ilgili bir ipucu mu yakalamışlar?
Yok. Ama Meleğin evine gidiyorlar.
Belki Meleği onlar bulur.
Nazlı hadi. Ay üf! Ben gidip yanlarına şey edemem öyle. Tamam ya. Bak İpek'i kızdıracağız.
Sen de böyle çaktırmadan alttan alta sorarsın ha. Hadi.
Nasıl olacaksa o.
İlişki uzmanı olan sensin. Senin vardır bir takım böyle planların, değil mi? Hadi onlardan bir tanesini uygulayıver. Hadi ne olur Nazlı lütfen hadi.
İyi tamam. Gidiyoruz işte. Çifte kumrular ne haber?
Nazlı sen ne diyorsun?
Ha, geliyor gelmekte olan.
Tamam tamam. Ay. Dur. Şu an çok zor durumdayım zaten. Çifte ajan gibiyim gerçekten yani.
Nazlı ne diyorsun anlamıyorum ki. Düzgün anlatsana şunu.
Bu Perim'in muhteşem anne alıcıları işte seni sürekli böyle Şahin Beyciğimle görünce bazı çıkarımlar yaptırmış kendisine. O yüzden beni gönderdi.
Yok artık Nazlı Hanım.
Ay kızmayın öyle. Daha yeni aramızı düzeltmiştik. Ne yapayım ben şimdi yani? Peri git dedi, rapor al dedi, geldim öyle.
İyi tamam, o rapora yazarsınız. Çalışıyorlar. Başka bir şey yok.
Kusura bakmayın annem yanlış anlamış, ben onu düzeltirim.
Acaba?
Nazlı.
Ay tamam.
Nazlı Hanım, Peri Hanım çağırıyor sizi.
Ay iyi. Ben madem raporlarımı aldığıma göre gidip artık Perişkom'a ileteyim. Şahin Bey. Hadi hoşça kalın.
Ee, siz akşam yemeğe kalacak mısınız acaba? Ona göre ayarlama yapayım.
Aa yok, çıkacağım ben. Çıkacağım.
Ne oldu? Kusura bakma lütfen.
Yok ya, böyle sansınlar daha iyi. Boş ver.
Tamam canım. İşte düşündüğümüz gibi öyle iş konuşuyorlarmış yani.
Ben zaten öyle o kadar da şey takmamıştım da. Hani bir merak ettim sadece, bir sor istedim.
Perim, bir şey söyleyeceğim. Yani sen niye böyle bir şey ima ettin ki hani sanki aralarında bir şey olamazmış gibi falan? Yani sonuçta artık benim kanalımın teması bu ya. Hani bir bakış açısı olarak belki yani faydası olur diye soruyorum.
Ay Nazlıcığım olmaz tabii. Bunlar iki ayrı zıt kutup. Birinin siyah dediğini öbürü beyaz diyor çünkü. Tamam.
Yani ben bir ilişki uzmanı olarak şu ana kadar edindiğim tecrübelere dayanarak söyleyebilirim ki zıt kutuplar birbirini çeker.
Nazlı, ay sen bana kalp krizi mi geçirtmek istiyorsun? Bunun için mi uğraşıyorsun? Olmaz dedim, olmaz.
Ay tamam. Bir şey söylemedim. Sustum.
İyi ben gidiyorum ya.
Şahin abi.
Vay kral, ne haber?
İyi. Yemeğe kalmıyor musun?
Yorgunluk var be. Gideyim.
Şahin abine ısrar etmeyelim. Yorgun bugün olur mu? Hem sen hazırlan, Nazlı ablanlarla sinemaya gideceksin.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Sen, sen gelmiyor musun?
Biz başka zaman daha güzel bir program yaparız olur mu? Ben de şimdi yorgunum.
Tamam. Görüşürüz Şahin abi.
Hadi bakalım. Oo, kaptın sinemayı ha. İyi izle sonra anlatacaksın bana.
Tamam.
Sana çok bağlı.
Ben de ona. Onun varlığı hayatımdaki en güzel şey.
İşte o yüzden seni başından beri şebekeden uzak tutmaya çalışıyorum. Hayatındaki en değerli varlığı kaybetmenin ne demek olduğunu yaşadım. Biliyorum. Görkem de yaşamasın diye.
Biliyorum, teşekkür ederim. Ama artık sen varsın. Onu koruyup kollayacağını biliyorum.
Gittim.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.